Cointral dört Ocak günlük kripto para bültenini sunar. Cointral'in düzenlediği yirmi beş bin lira değerindeki büyük yılbaşı çekilişine katılmak için hemen üye ol. Son gün on beş Ocak. Çekiliş detayları ve katılım için açıklamada bulunan linke tıklayabilirsiniz. Bitcoin otuz bin dolar üzerine çıkarak yeni bir rekor daha kırdı ve yaklaşık otuz dört bin altı yüz dolar seviyelerine ulaştı. Piyasadaki Bitcoin talebi agresif şekilde sürerken fiyatın otuz dört bin dolar civarlarından sert satış baskısıyla karşılaştığı görülüyor. Hacim mumlarındaki yoğunluk da yükseliş trendinin geneliyle kıyaslandığında hayli yüksek bir seviyede bulunuyor. Buna rağmen grafikte yükseliş trendinin bittiğine yönelik herhangi ciddi bir sinyal bulunmuyor. Bitcoin otuz bin dolar üzerine çıkışının başladığı yeşil renkli sıkışma bölgesi şu anda fiyatın olası bir düzenleme hareketi yapması halinde ilk hedef olarak gösterilebilir. Yukarı yönlü devam eden yeşil çizgi şu anda ilk destek noktası olmakla birlikte yaklaşık otuz bir bin dolar civarında bulunmaktadır. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Ethereum ekstrem bir yükselişle bin dolar direncinin üzerine çıkmayı başardı. Yükselişin ne kadar agresif olduğu fiyat mumlarının boyutları ve yükselişin dik açısıyla hacim mumlarından anlaşılabilir. En büyük altcoin olan Ethereum'un bu yükselişi piyasadaki diğer altcoin'leri de olumlu yönde etkiledi. Piyasadaki paranın Bitcoin'den altcoin'lere ufak da olsa kaymasına sebep olan bu yükselişin şu anda bin doksan beş dolar direncine ulaştığı görülüyor. Fiyatın agresif yükselişini devam ettirmesi halinde sıradaki hedef bin yüz yetmiş dolar direnci olacaktır. Piyasadaki pozitif hava sebebiyle düzeltme hareketlerinin ise alış fırsatı olarak görülen hızlı toparlanması beklenebilir. Bitcoin'den ciddi bir düşüş gelmediği sürece Ethereum'daki pozitif görünümün sürmesi muhtemeldir. Ripple tüm piyasanın aksine dava süreci sebebiyle yükseliş trendine uyum sağlamakta zorluk çekiyor. Buna karşın agresif satış baskısının şu anda gücünü kaybettiği görülüyor. Fiyat bir süredir sıfır nokta iki yüz otuz üç dolar etrafında dengelenmeye başladı. Bu durum piyasadaki pozitif hava sebebiyle agresif olmasa da hafif bir yükselişi tetikleyebilir. Grafikte yukarıdan aşağı inen siyah çizgi, Ripple'ın daha önce kullandığı düşüş kanalının alt bandıdır. Olası bir yükseliş durumunda fiyatın ana hedefi bu çizgi olacaktır. Çizgi şu anda yaklaşık sıfır nokta iki yüz yetmiş beş dolar civarında bulunmaktadır. Fiyat üzerinde yeterli talep görülmemesi halinde ise Ripple üzerindeki agresif satış baskısının azalması ve piyasadaki olumlu seyir sebebiyle yeni bir düşüşten ziyade yatay sürecin devam etme ihtimali yüksektir.
Litecoin, Ethereum'a benzer şekilde yüz yirmi altı dolar civarında başladığı yükseliş hareketini agresif şekilde sürdürüyor. Altcoin'leri sermayenin kaymasıyla birlikte bu sermayeden öncelikle büyük çaplı altcoin'lerin faydalanması normaldir. Fiyatın üzerinde bulunduğu yüz yetmiş dolar seviyesi ve sonrasındaki seviyeler daha önce çok kısa süreli test edilen seviyelerdir. Bu sebeple zaten geniş boşluklara sahip Litecoin fiyatının yüksek oynaklık seviyesi giderek artabilir. Bitcoin'de ciddi bir düşüş olmadığı sürece Litecoin fiyatında herhangi bir düşüş sinyali görülmezken fiyatın bir sonraki hedefinin yüz seksen altı dolar direnci olduğu söylenebilir. Günün önemli gelişmeleri. Bitcoin altı yüz milyar dolar piyasa büyüklüğünü aştı. Bittrex, X M R, Z E C, Dash kripto paralarının platformdan kaldırılacağını açıkladı. Wirex ve eToro şirketleri Ripple hizmeti vermeyeceklerini açıkladılar. Coinbase Kaliforniya'da dava edildi. Borsa, Ripple'ın menkul kıymet olduğunu bilmesine rağmen Ripple alım satımından komisyon geliri elde etmekle suçlanıyor. Kripto para sigorta şirketi BitGo, A B D Hazine Bakanlığı'nın Yabancı Varlıkları Denetleme Ofisi ile anlaşma sağladı. Şirket iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasında A B D'nin yaptırım uyguladığı ülkelere hizmet sağladığı gerekçesiyle doksan sekiz bin sekiz yüz otuz dolar ceza ödeyecek. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Cointral dört Ocak günlük kripto para bültenini sundu.